Tekrar herkese merhaba arkadaşlar. İnşallah sizlere bugün beş sadık köpek videomu paylaşacağım. Bunlardan bir tanesi Napoliten Mastiff cinsi köpekler. Mastiff ya da Molosser ırkı olarak bilinen köpek gruplarının üyeleridir. Bu grup köpeklerinin dünyanın dört bir yanında birçok farklı üyesi vardır ve dünyanın en eski köpek cinslerini oluşturmaktadırlar. Fakat bu cins dünyanın en eski cinslerinden birisi olduğu kadar tarihi en çok tartışılan köpek grupları arasında da yer almaktadır. Haklarında pek çok teori vardır ve bu teorilerin hepsi hem çürütücü hem de kanıtlayıcı teorilerdir. Bunun için bu teorilerin hepsini anlatmak yerine Napoliten Mastiff cinsi köpekleri daha yakın tarihine değinelim. Yüzyılın ilk zamanlarında İtalyan halkı bir değişim yaşıyordu. İtalyan aristokrasisinin gücü ve zenginliği kayboluyor ve büyük bir koruma köpeği bakmak için çeşitli sebepleri olanların veya bu durumu maddi kazanç olarak yapanların sayısı da her geçen gün azalıyordu. Yine de yazılı standartların eksikliğin, eksikliğine, secere sistemi olmamasına ve organize üreme programlarının olmamasına rağmen Napoliten Mastiff cinsi köpekler İkinci Dünya Savaşı'na kadar şaşkınlık verecek derecede iyi bir şekilde korunmuştu. Dünya Savaşı'nın ilgili olan ağırlıklı kısmı Kuzey İtalya'ya geçmesi Napoliten Mastifflerin faydasına olmuştu. İkinci Dünya Savaşı'nda ise farklı bir durum meydana geldi. Müttefik devletler ve mihver devletler arası gerçekleşen şiddetli savaş Güney İtalya'yı darmaduman etti. Bu istilanın sonunda da Napoliten Mastiff cinsi köpeklerin çoğu hayatını kaybetti. Bu yaşananlara ek olarak savaştan sonra meydana gelen kıtlık bu köpeklerin için işleri daha da zor, zor hale getirdi. Çünkü sahipleri bu kadar büyük cüsseli köpeklerin beslenme ihtiyaçlarını karşılamakta zorluk çekiyordu. Tüm bu yaşananlara rağmen aktif üretimin eksikliğiyle bile bu cinslerin sayısı diğer Avrupa kökenli köpeklerin aksine nesli tükenecek kadar düşmedi. Napoli Mastifi ve Napoliten kökeni tarih öncesi dönemlere dayanan bir Mastif köpek ırkı adını İtalya'nın Napoli kentinden alır. Muhtemelen Mısır, Fars veya Mezopotamya kökenlidir. Romalılar tarafından savaş köpeği olarak kullanılmıştır. Sonraları Kuzey İtalya'da çiftlik bekçisi ve yakın koruma olarak kullanılmıştır. Napoli Mastifi irili ve sarkık derisiyle meşhurdur.
Ürkütücü ve ciddi görünmelerine rağmen genelde uysal köpeklerdir. Kısa tüylü, kürklü, mavimsi gri, siyah, maun veya toprak rengi ve lekeli olabilir. Salyalı bir köpek ırkıdır. Ailesine sadık olan bu köpek ırkı yabancılara karşı agresif olabilir. Uzmanlar ilk kez köpek alan kimselere ya da küçük çocuklu ailelere tavsiye etmezler. Her gün egzersiz yapmaları gerekir ancak sıcak havalarda fazla çalıştırılmamalıdırlar. Sıradaki dostumuz arkadaşlar Sibirya kurdu. Sibirya kurdu bilinen diğer ismiyle Husky köpekler etkileyici göz renkleriyle dünyada en çok tercih edilen köpekler arasında yer alır. Vahşi görüntülerinin ardında uysal bir yapıya sahiptir Sibirya kurtları. Bazı türlerinde cam mavisi gözler etkileyici olan gözlerinin havasını arttırmaktadır. Sibirya kurtlarında kahverengi ve düz mavi gözlere sahip olanları da bulunmaktadır. Sibirya kurtları yetişkinliğe ulaştıklarında otuz kilo ağırlığa kadar çıkabilirler. Soğuk iklim köpekleri olduğu için ön ve arka ayakları karın üzerinde rahatlıkla hareket edebilecek şekilde gelişmiştir. Sibirya kurtlarının köpeklerinin kafatası uzun ve sivri, kulakları diktir. Çoğu türde sırt üstünde bulunan tüyler siyah ve gri, karın bölgesinde ve bacak kısımlarındaki tüyler beyazdır. Sibirya kurtları inatçı kişiliği ve özgürlüğe düşkün yapısıyla kendine has özelliklerin toplandığı zeki ve oyuncu köpeklerdir. Sibirya kurdu köpeklerinin boyu yetişkinliğe ulaştıklarında altmış santimetreye kadar çıkabilmektedir. Yaşam alanları bahçeli evler ve çiftliklerdir. Sibirya kurtlarının ortalama yaşam ömrü on iki on beş yıldır. Sibirya kurdunun kökeni. Sibirya kurtları asıl olarak Rusya, Rusya'nın kutuplara yakın olan bölgelerinde ve Sibirya'da yaşamını sürdüren, bu bölgelerde ortaya bu bölgelerde yaşayan bir köpek türüdür. Yıllar içerisinde aynı iklim şartlarına sahip Alaska eyaletine getirilerek bu bölgede de üremesi sağlanmıştır. Sibirya'nın Çukçi bölgesinde bu coğrafyaya has ren geyiklerinin güdülmesinde ve kızakların çekilmesinde kullanılır. Dayanıklılık seviyelerinin oldukça yüksek olması sayesinde iş yükünün ağır olmasına aldırış etmeden çalışan sağlam bünyeli köpeklerdir.
bin dokuz yüz yirmi beşli yıllarda insan ırkının hayatını ciddi anlamda tehdit eden difteri salgınına karşı olağanüstü çaba sarf etmişlerdir. İlaçların hastalara ulaştırılması için kızakları çekerek insanlara yardımcı olmuş, hatta hastalık bulunan en ücra köşelere kadar ilaçları taşımışlardır. Bu durum onların uluslararası bir üne kavuşmalarında önemli bir rol oynamışlardır. Sıradaki dostumuz arkadaşlar Akita köpek cinsi. Akita köpek ırklarında tip, tip dediğimiz en büyük Japon köpek türüdür. Ağırbaşlılığı, biçimli vücudu, güçlü ve kendine has görüntüsüyle diğer ırklardan bir bakışta ayrılır. Güçlü kaslara, büyük bir başa ve kısa bir çeneye sahiptir. Görüntü itibarıyla uzunluğu yüksekliğinden ve eninden biraz daha fazladır. Derin ve geniş bir göğsü vardır. Baş biçimli bir üçgen görüntüsüyle vücuttan ayrılır. Duruşu kolayca seçilebilir ve alnının ortasında yüzlek olan bir çizgi vardır. Küçük ve dik kulaklar boyunla bir uyum sağlamaktadır. Gözler köşeli, küçük ve koyu kahverengidir. Burun siyahtır. Beyaz olanlarında kahverengi burun olabilmesine rağmen siyah tercih edilmektedir. Dudaklar siyah, dil ise pembedir. Kuyruğunu yukarıda ve kıvırarak taşır. Kedi gibi perdeli ayaklara sahip ve onun kadar iyi yüzücüdür. Kalın ve ince olmak üzere iki kat ve yoğun tüylere sahiptir. Bu tüyler onu dış ortamdaki sıcak ve soğuktan aynı zamanda da ıslanmaktan korur. Tüy renkleri beyaz, kırmızı, açık kahve tonları, benekli veya çizgilidir. Renk geçişleri kesin çizgilerle ayrılmamıştır. Soğuk iklim köpeğidir. Çok iyi yüzer, sakin, akıllı ve cesurdur. Koruma köpeği olarak görev yapar. Diğer köpek ve ev, ev hayvanlarıyla pek geçinemez. Bu nedenle başka hayvanlarla bir aradayken onu serbest bırakmak doğru olmaz. Birlikte yaşadığı çocuklara karşı hoşgörülüdür. Ama yabancı çocukların kendisine yaklaşmasına izin vermez. Fazla havlamaz ama ilginç bir ses tonu vardır. Akita, Japonya'nın Honshu adasının Akita bölgesinden köken almaktadır. Yüzyıllar boyu değişmeden korunabilmiştir. Bugün Japonya'nın saygıdeğer natürel abidesi gibi görülmektedir. İlk başlarda Japon İmparatorluğu'nun koruma köpeği olarak kullanılmış, sonrasında dövüş, geyik ve ayı avı, kızak köpeği, polis ve askeri iş köpeği olarak kullanılmıştır.
Akita çok iyi bir av yeteneğine sahiptir. Hatta yoğun kar altında bile av yapabilmektedir. Su kuşlarını takip eden sudan çıkarma konusunda çok iyidir. Bu köpeğin küçük heykelcikleri sağlığın da, sağlığın da sembolü sayılmaktadır. Hasta olanlara bir an önce sağlıklarına kavuşmaları amacıyla hediye olarak verilmekte ve gönderilmektedir. İkinci Dünya Savaşı sırasında ilk olarak A B D'de götürülmüş ve oradan bütün dünyaya yayılmıştır. Akita, Japon yerli köpek cinslerinin en ünlüsü olarak bilinmektedir. Tarihi ışık tutan geçmişiyle Japon ırklarının en iyi örnek olan Akita, bin sekiz yüzlü yıllarda Japon köpekleri üzerine yapılan çalışmalar sonucunda ortaya çıkmış bir cinstir. Arkadaşlar, sıradaki dostumuz Sivas Kangalı. Kangal ilçesine de adını verdiği düşünülen, Orta Asya'dan göç eden Kanglı, Kangar Türk boyunun göç ederken bu köpek ırkını da getirdiği düşünülür. Kangarlar, Kangaller en geç on yedinci yüzyıldan itibaren Osmanlı sultanları tarafından üretilmiş ve Samson olarak adlandırılmıştır. Başka bir görüş ise Kangal'ın kökeninin Dicle, Fırat arasında yer alan Mezopotamya, yani bugünkü Irak bölgesi olduğu ileri sürülmektedir. Yapılan arkeolojik araştırmalar neticesinde bu bölgede yaşayan Babil, Asur, Akad ve Sümer gibi uygarlıklardan kalan duvar ve madeni eşyalar üzerinde köpek figürlerine rastlanmıştır. Kangal köpeğinin vücut yapısını ve fiziksel özelliklerini anımsatan bu figürler ve Mezopotamya'nın hayvanın ilk evcilleştirildiği yer olması bu düşünceyi destekler niteliktedir. Kangal köpeğinin kökeni konusunda diğer bir görüş ise bu köpeğin ilk kez Orta Asya'da Anadolu'ya getirildiği yönündedir. Şu an geçirildiği, şu an geçerliliği en yüksek olan bu görüşe göre Orta Asya'dan göç eden Kanglı, Kangar Türk boyu göç ederken yanlarında bu köpek ırkını da getirmiştir. Bu görüşü destekleyen en önemli düşünce ise Türklerin atası Oğuz boyunun anavatanı olan Orta Asya'da geçim kaynağı olarak küçükbaş hayvancılık yaptığı ve sürülerini yırtıcı hayvanlardan korumak için çoban köpeklerini kullanmalarıdır. Göz ardı edilmeyecek diğer bir husus ise Orta Asya'da tüm köpeklerin kuyruk ve kulaklarının küçük yaşlarda kesilmesidir. Gelenek ve göreneklere bağlılıklarıyla tanınan Türklerin bu geleneği günümüzde bile hala sürdüğünü düşünülürse Kangal'ın ana vatanının Orta Asya olduğu oldukça baskın bir varsayımdır. Kangal köpeği karakteri bu köpeğin en önemli özelliğidir. Çünkü Sivas Kangal karakteri gerçekten mükemmeldir.
Sivas Kangal köpekler çocuklarla çok iyi anlaşırlar. Bu sebeple çocuklu aileler için çok uygun bir dosttur. Kedilerle ve yabancılarla ilişkileri ortalama düzeydedir. Sivas Kangal köpeklerinin gereksiz havlama eğilimi yoktur. Bu köpekler genellikle sessizdir. Kangal köpeklerini eğitmek oldukça kolaydır. Bazen eğitilme konusunda zorluk çıkartabilirler ancak yeni komutlar öğrenme konusunda tutarlı olursanız kesinlikle öğreneceklerdir. Bu arada köpek eğitiminde pozitif eğitim yani ödüllendirmeye dayalı eğitim tercih edilmelidir. Sivas Kangal köpekleri ağırbaşlıdır. Dolayısıyla pek oyuncu oldukları söylenemez. Bu köpek Bu büyük köpekler yalnızlığı severler ve birçok köpek ırkı ile kıyaslandığında bağımsızlıklarına oldukça düşkündürler. Aslında bu hemen hemen tüm çoban köpeklerinde görülen bir özelliktir. Sıradaki dostumuz arkadaşlar Sibirya Malamutu, Alaska kurdu ve Alaska Malamutu. Alaska'ya özgü işçi köpek. Başlangıçta Alaska'nın kuzeybatısında yaşayan bir Eskimo halkı olan Mahlemut Inyupikleri tarafından kızak çekmekte kullanılan Alaska Malamutu, günümüzde özellikle çocuklara son derece sevecen davranışından ötürü evlerde de beslenmektedir. Alaskan Malamute ya da Alaska Malamutu en eski Arktik yani Kuzey Kutbu köpeklerinden biri. Sıklıkla Sibirya kurdu ile karıştırılan Alaska Malamutu aslında Sibirya kurdundan tamamen farklı bir köpek cinsi. Kutupların soğuk havasında ve engebeli arazilerde çalışmak için üretilen bu güzel kızak köpekleri aynı zamanda çok sevecen ve arkadaş canlısı olmalarıyla da tanınıyorlar. Malamute podufukluğu ve pofudukluğu ve asilliği bir bünyesinde birleştirir. Her konuda Sibirya kurtlarına benzer ancak onlara göre daha iri yapılı ve daha güçlüdür. Alaskan Malamute aşırı soğuklara karşı koyabilmek için sahip olduğu kalın kürkünü aldığı yer olan Kuzey Kutbu bölgesinden gelmektedir. İlk zamanlarda Alaska'da Mahlemutların arasında yaşadığı bilinmektedir. Mahlemute, Mahle köyü anlamına gelir. Alaskan Malamute, fokların ve kutup ayılarının geniş bedenlerini köye geri çekebilmeleri için boyun ve boyut ve güç olarak zengin bir cinstir. Çok önemli bir görevleri vardır ve dolayısıyla değerli birer çalışan ve arkadaş olarak tanınmışlardır. Alaskan Malamute bin sekiz yüz doksan altı yılındaki Alaska altın akımı döneminde ırkların karış-, karışımından dolayı yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalmıştır. Ancak bin dokuz yüz yirmilerde Yeni İngiltere'de bir yetiştirici ve Alaskan Malamute hayranı tarafından kurtarılmış ve sonrasında popülerliğini arttırmıştır.